Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke, Muhammed Cham'ın biletini kesti. An itibarıyla yıldız orta saha, Trabzonspor tarafından satın alma opsiyonuyla birlikte Slavia Prag'a kiralandı. Trabzonspor'da sürpriz vedalar devam ediyor. Fatih Tekke tarafından uzun zaman önce gönderilecekler listesine eklenen Muhammed Cham, resmen Slavia Prag'a transfer oldu. Trabzonspor'dan transfer açıklaması, profesyonel futbolcumuz Muhammed Cham'ın, 2025 ila 2026 futbol sezonu için Slavia Praha kulübüne satın alma opsiyonlu geçici transferi konusunda anlaşma sağlanmıştır. Muhammed Cham için Şenol Güneş de net konuşmuştu. Yıldız hücumcunun bir türlü istikrar yakalayamadığını belirten Şenol Hoca, Trabzonspor'un bu tarz oyuncular ile devam edemeyeceğini ifade etmiş ve ayrılık sürecini başlatan ilk isim olmuştu. Sıkça sorulan sorular, Trabzonspor'da hedef nedir? Süper Lig'e kayıpsız başlayan Karadeniz devi, iyi bir kadro derinliği oluşturmak ve şampiyonluk yarışında yer almak istiyor.